Her doğum gününde zaten bir olay olurdu ama bu seferki farklı. Annemin iki aydır beklediği ameliyat günü benim doğum günümü buldu. Evet, annem bugün ameliyat oluyor, o yüzden onun yanına gideceğim. Dün Mert de nöbetteydi, o yüzden o gelmeden hemen çorbayı yapayım dedim. O sırada çocuklar kalktı. Alt üst değişim yapayım derken çorba da olmuştu. Onu da yedirdim ve biraz etrafı topladım. O sırada Mert nöbetten geldi. Ben de annemin ameliyattan sonra yemesi için yaptığım çorbayı paketleyip giyinmeye gittim. Tabii ben hazırlanırken çocuklar tepemden yine de inmediler. <laughs> Ben hemen beş on dakikada hazırlanıp yola çıktım. Yoldan halamı da alacaktım çünkü o da hastaneye gelmek istedi. Halamı da aldıktan sonra kırk beş dakika sonra biz hastanedeydik.
Bugün annem ameliyat oluyor. Ee, oraya gidiyorum şimdi.
Ameliyatı ilk annemi almışlardı, o yüzden biz girişine yetişemedik. Bu arada annem iki ay önce omuzundaki kası yırtmıştı. Bu yüzden girdi ameliyata. İlk çıktığında biraz duygulandım çünkü onun böyle hasta gibi yatmasına hiç alışkın değilim. Babam onunla zaten göz gibi bakacağından dolayı ben içim rahat olarak iki üç saat sonra hastaneden ayrıldım.
Yok sen de kokla çiçeği.
Bu sırada demiştim bugün benim doğum günüm.
Çok mu güzel?
O yüzden Mert ben yokken çocuklarla gidip çiçekle pasta almış. Ben de kapıya geldiğimde benim doğum günümü bu şekilde kutladılar. O an hiç beklemediğimden dolayı çok şaşırdım gerçekten ama çok da mutlu oldum. E, o zaman iyi ki doğmuşum.